Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PACIFY videosu çekeceğiz. Ee, ışığı kapattım daha gerici bir ortam yaratsın diye. Bu kim?
Oğlum şapkalar kim?
Doruk zıpla.
Okay, this is the place.
Doruk zıpla.
Find a way in and check the entire house.
Tamam. A Ayaz sen zıpla. Ayaz güçlü kadınlardan. Amerika'da olur ya hani kısa saçlı. Genelde öyle geçiyor. Şeyde de vardı.
Evet.
Aga.
Ya.
The Walking Dead'de de vardı. Başlayalım.
Gel buraya. İlk önce şu dev atlasın.
Doruk beygir gibi o.
Check the side of the house. It looks like there's an entrance into the basement.
Siyah bebek aldım elime.
İyi, ben bu odunla, odunlardan aldım.
Dur neredeydi o ya? Yol vardı burada bir tane. Bayağıdır oynamıyorum PACIFY. Heh, tamam bulduk yolu. Şurada anahtar çıktı mı? Doruk sen anahtar aldın mı?
Anahtar yok, çıkmadı.
Bir dakika şu oyunun sesini kısmak istiyorum.
Ana bir tane not var burada ama.
Sizi rahatsız etmemek.
Burada bir tane oda var, gelin.
Ya şu sesi nasıl kısacağım?
Gelin gelin. Gelin.
Nerede?
Bak burada.
Ben gelemiyorum, bir dakika şu sesi kısmam lazım benim.
Küreği alıp şunun kafasına vurmamız yok mu?
Yok.
Oh shit, ne oluyor?
Ya.
Oğlum bodrum anahtarı yok. Odun kaldı benim elimde.
Tamam, burada bir şey yok o zaman. Dolaplara bakamıyoruz. Ee,
İyi bebek buldum.
güzel. Ben de yukarıda bir tane ben bebek yerini görmüştüm.
Bir dakika ya. Şu ses nerede?
Oraya gidiyorum.
Salon anahtarını buldum.
Salon anahtarı aç şurayı. Yukarıya gel.
İyi bebek.
Doruk neredesin?
Ne- Nerede, sen neredesin? Ben en üst kata çıktım korkudan.
Bebeği nasıl elimize alıyorduk? Ben unuttum onu.
Oğlum niye en üstte çıktın? Gel merdivenlerin oraya gel. Kapıyı açacağız yoksa ilerleyemeyiz.
Bebeği nasıl elimize alıyorduk? Ben unuttum.
E,
E mi?
Doruk neredesin?
sen neredesin oğlum?
Gel.
Tosun, sen eline bebeği nasıl aldın?
Aç kapıyı.
Hangi tuşla?
E değil mi oğlum?
E, e.
Benim elimde var mı şu an bebek? Bir baksana.
Var. Oyunda biraz bug'lı bu oyun ya. Aa, ne anahtarı buldun?
Yatak odası anahtarını buldum. Yatak odası şimdi orayı açmaya gittim.
Tamam aç şuradan yukarıya çıkacağız.
Tamam, arayın. Bakayım burada müşterimizin şu
Şuradan.
Doruk açsana şu kapıyı eşek.
an.
Oğlum yatak odasının anahtarı orada değil, üstteki.
Ha bu kapı açıkmış. Oğlum buradan çıkıyoruz diye dedim ben. Eşek. Genelde burada anahtar çıkıyor. Oh.
Oh shit.
O niga bebek.
Korktum.
Hmm.
Arkadaşlar büyük ihtimalle dört bölümlük bir seri olacak çünkü yeni bölümü çıktı oyunun. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela bunu kaybettim, bunu yayınlarım. Bir daha yani kazandığımı yayınlarım, öyle olabilir. Aç kapıyı Doruk. Burada var mı anahtar? İyi bebek var, almak isteyen varsa.
Bende var.
Ben de var, ben de var. Dur bu taraftan değil.
Bodrum'un anahtarı.
Gel diğer tarafa gidelim bak. Orada kesin açı anahtar oradan çıkıyor. Buradan çıkmadığına göre oradan çıkar herhalde. Aynı yere dönüp dolaşmadık değil mi lan?
Yok.
Şuraya açsan Doruk.
Neredesin?
Ya dolandım, diğer merdivene çıktım. Sen neredesin?
Ha buradayım.
Eşek ya. Tam eşek. Burada mı? Değil. Gel bakalım evladım.
Çatı anahtarını buldum ben.
Onu daha açmıyorum.
Şurayı aç. Çatı aç, çatıyı açalım oğlum.
Nereye?
Biz zaten
Daha Bodrum'un anahtarını bulmadık.
zaten çatıdan çıkıyor. Mal. Eşek, oyunu niye biz siz başlatıyorsun ya? Kötü bebekler koşuyor. İyileri bırakın, kötüleri alın. Nerede şey nerede? Çatı katı anahtarı.
Nerede göremiyorum.
Bodrum anahtarını aldın mı sen içeriden?
Anam önümden küçük küçük bebek.
Ben bir tane bir kötü bebek aldım.
Aşağıya gelin. Aşağıya gelin. Kötü kötü bebek.
Beyler ikisi koş.
Biz aldık kötü bebek. Aşağıya inelim.
<laughs>
Öldü mü enayi? Işığı kapat ışığı. Doruk öldü mü?
Hayır ölmedim.
Bekle bekle, köşede pus o zaman.
Öldüm, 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 öldüm.
Öldü mü cidden?
Ölmedim daha kaçıyorum şu an. Allah ne verdiyse koş.
Yakın ya, yakın ya.
Oğlum kapıyı Bodrum'u... Hı?
Anahtar bende bu arada. Işığı kapat bekle.
Bodrum'a gel.
Tamam, elimde iyi bebek var. Nerede o karı? Salon anahtarına ihtiyaç var. Nerede hırlıyor köpek gibi eşek?
Ya oğlum gelsenize artık.
Ya iyi bebek vermem lazım. Bu kadın sakinleşsin ve. Nerede bu eşek kafa ya?
Bir üst katım benim abi. Bodrum'un bir üst katında.
Ben gelmesini bekliyorum da. Dur biz yakalayalım bakalım bu eşek kadını.
Ben pustum yanımda şu an.
Neredesin sen?
Ben o şey vardı ya bir tane aşağı indik hatta.
Oo, üst katta bu oğlum.
Şu an direkt benim üst katımda şu anda kadın.
Vereyim şu bebeği ben buna. Tamam. Alsın bu. Gel gel gel. Hemen bebek yakmaya gidelim.
Bodrum'a benim.
Doruk'u da canlandır. Doruk gerçi ölmedi değil mi? Doruk kötü bebek bulsana aga hemen.
Ben elimde zaten kötü bebek var benim.
Tamam.
Benim de var.
O zaman açın. Tek tek yakalım.
Kapıyı kapatıyorum.
Abi bunu dördüncüyü bulmak lazım.
Işığı kapatın.
Halimde var mı bu oyun?
Yok.
O kötü işte.
Işığı kapa.
Yakın oğlum yakın. İyi bebek mi yaktı biri?
Kötü bebek o.
Tamam. Şu bitsin de ben kendiminkini açacağım. Kibrit olan var mı?
Bakalım hemen.
Tamam attım. Gerek kalmadı. Şimdi aya bak, en büyük yapacağımız hata burada beklemek olur. Hepimiz bir anda çıkalım. Zaten hani korkabiliriz. Zaten her türlü jumpscare atıyor bu yaratık. Çıkın baba.
Bir tane kötü bebeğin yerini biliyorum ben.
Ben
Kötü bebekler hareket edebiliyor kanka.
Biliyorum ama şurada bir yerdeydi.
birimiz gelmiş diyor.
Tamam iyi bebek aldım.
Buldum.
Kadın nerede?
İki tane kötü bebek var burada. İki tane kötü bebek var.
Evet. Git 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 geliyor geliyor geliyor.
Kadın nerede? Bana gelsin. Oğlum ya.
Ayaz'ı tuttu.
Doruk hemen kötü bebek bul. Ayaz'la birlikte canlandıralım bunu.
Ayaz şeyin oraya gel.
Ayaz aşağıya gel.
Kötü bebek.
Doruk kötü bebek bul.
Ne haber?
İki tane birden yakalım.
Ne habersin canım?
Kötü.
Ay odun lazım bana, odun odun odun.
Odun buluruz kardeşim.
Nerede?
Bodrum'da full var oğlum odun. Ha ben buldum.
Ben hayır hayır. Ayaz nerede? Ayaz nerede?
Ayaz aşağıda seni bekliyor şu an.
Ben aşağı iniyorum. Heh, geldim Bodrum'a.
Ha, Ayaz aşağıya gelmedi. Tam kibrit var mı sende?
<laughs>
Kibrit bitmesin bak.
Ben bende de gibi. Geç kardeşim benim. Ayaz oraya tıkla tıklasana.
Ayaz gir gir. Ayaz girsene.
Tıkla tıkla oraya tıkla.
Dur hemen şunu da atalım. İkisi birden yansın.
Yak onu da.
Çok hızlı bitecekmiş gibi geldi ama. Hani keşke o kadar kolay olsa.
Ama işte hızlı bitiremeyiz. Kaç, kaç şey geldi? Dört mü?
Dört. Bu çıldırdı biraz. Fıttırdı delendi. Çıkalım mı? Tamam çıkalım.
Aga bu oyunda korkudan duraksarsın, oyuna devam edemezsin. Bir kişi ölüyor gene, iki tane bebek yakıyorsun hani. Sürekli oyunu devam ettirmek lazım. Kötü bebek buldun al mesela.
Beyler. Şimdi ben bu kötü bebeği yakalım.
Ya yukarıda yukarıda dikkat edin.
Üçümüz
Ben yukarı inmiştim biliyor musun?
Biri yakalandı.
mü?
İyi bebek verdim, iyi bebek verdim. Son anda iyi bebek verdim.
Ha tamam.
Benim elimde kötü bebek var.
Tamam.
Yakayım mı?
Hayır bekle.
Kibrit buldum. Ben buna iyi bebek verdim son
Bipsi çalıştı ya.
Beyler.
anda.
Kapat kendini. Eşek. Kötü bebek bulmak lazım.
Şimdi. Bende bir tane kötü bebek var.
Sen onu bodruma kıstırsana, bodruma kapat yüzünü.
Bende kibrit var.
Birine anahtar mı lazım?
Nasıl nasıl bırakıyorduk?
Bodruma bırak, G değil mi?
Yok G değil.
Salon anahtarı Doruk'ta bütün kapıları açmamışsın ya.
Bırakamıyorsun.
Eşek çocuk.
T, T miydi? R, R, R ile bırakıyorsun.
R mi? Tamam bırak.
Evet R.
Şu kadın çıldırmadan bebek bulmamız lazım bizim.
Bulmaya çalışıyorum. Yaktın mı?
Hayır oğlum yapmadım. Ka- bebek hatta kaçıyor.
Tut tut. Kapıyı yüzüne kapatacaksın eşek.
Kapattım ben.
Tamam onu yakalım gel.
Bu niye
Odun.
Odun.
bu niye delilendi?
Aga hani dört bebek kaldı ya, giderek deleniyor. <laughs> Az kalsın bana şey yapıyordu biliyor musun? <laughs> Yanımdan geçti seni şey yaptı.
Irkçılık.
İttirdim yanlışlıkla. Şimdi Doruk gel seni büyütelim, hem de bunu yakalım. üç tane kalsın. üç tane toplarız, hem daha çok daha az delenir ve daha hızlı bitirebiliriz. Doruk gel. Ayaz sen de gel istiyorsan hemen.
Bodrum'a geldim ben hemen.
Gel.
Bebek yapmayın elinizdeki varsa ya bebeği yapmayın elinizdeki.
Lan kibrit yok kibrit.
Kibrit bende var.
Kibrit bende.
Bende.
Var mı?
Hı hı.
Dur geliyorum.
Hoppa. Baba geri döndü.
Dur.
Oğlum kafası.
Oğlum geçemedim.
Hadi yak. Yak hemen.
Şimdi üç tane bebek bulacağız, öyle bitireceğiz. Yoksa bu kadını hayatta öldüremeyiz. Bir de düşünce zaten kükrüyor filan, aslana dönüşüyor.
Range geçiriyor, range geçiriyor.
Bekleyin yanımızda galiba.
Uzaklaştım Bodrum'dan, şu an yukarıya çıkacak o. Galiba tahminimce. Çıkalım mı şimdi?
Range... Hmm, çıkalım.
Ya şimdi ya hiç.
Üst katta bu arada. Beyler kulaklarınızı <laughs>
Aa yanımdaymış.
Alt katta bekleriz.
Hiç korkmadım biliyor musun? Yanımda olduğunu <laughs> gördüm ya. Beyler hemen bebek falan bulun.
Korkmuyorum zaten.
Hemen bebek falan bulun.
Bebek bulmayalım direkt şey yapalım öyle.
Aa evet, direktman beni canlandırın. Direktman beni canlandırın.
Doğru, kilitli kapıları aç artık.
Yukarıda anahtarlar düştü bende.
Hayır hep, hepsi koltuğunda.
Hayır. Salon sende. Salon anahtarı.
Hayır ben hepsini öldüm ya düşürdüm.
Ha o zaman hepsi <laughs> bende değil ki oğlum. Dur lan, kendimi canlandırmayı unuttum. Tamam. Ya oğlum bu gene delilendi ya. Delilendik, kıstırdık. Çık çık.
Yep ya hiç. Dön dön dön. Buldum bir tane kötü bebek.
Kötü bebek
Bir tane buldum bir kötü bebek. İkisi de artık. Ben şunu bodruma kapatıyorum.
bu yanımdan geçiyor.
İyi bebek buldum kadını. Ayaz öldü galiba.
Kim jumpscare yedi?
Ben.
Ayaz. Şimdi Ayaz'ı kaldıralım ama odun da bitecek gibi bir yandan. Kötü bebek bulmamız lazım bizim acilen.
Odun bu arada biliyor musun? Hiç odun yok.
Yukarıda odun çıkıyor ama ben alırım. Burada var mesela.
Alt kattaki bütün odunları kullanmışsınız.
Üst katta var da.
Beni canlandırır mısınız kötü bebekle?
Hayır oğlum, kötü bebeği yakmayın şu an.
Kötü bebek atamayız oğlum. Kö- İkiden sonra range geçiriyor kadın. Kırmızı forma geçiyor beyazdan.
E ben nasıl şey yapacağım? Kötü bebeğin yerlerini söyleyeyim o zaman.
Bilmiyoruz ki kadın bu arada kapıyı kı- kapatıp bodrumda bekleyebilirsin. Bende iyi bebek var, veririm kadının eline.
Aya e, şöyle söyleyeyim. Odun bulması lazım birinin. Ben alt katta.
Al bebe.
Bu arada sanırım hepsi Bodrum'da.
Bebeği aldı benden. He?
Bu arada sanırım bütün kötü bebeklerin hepsi Bodrum'da.
Vallahi bayağıdır arıyorum, hiçbir şey yok.
Aga öyle. Aa, odun buldum. Ayaz gel hemen Bodrum'a.
Ben odun ben odun var bende.
Bekle, kimi takip edeceğim ben de biliyorum.
Bende iyi bebek var. Aşağı in, ben şu an yukarıdayım. Mutfağın oradaki benim.
Ben şu an Tosun'u takip ediyorum.
Hayır hayır, beni takip etme.
Ya oğlum Bodrum'a gel hemen. Yaktım artık odunu hızlı.
Oğlum nereden gideceğimi bile bilmiyorum. Tosun'u takip ediyorum.
Ya oğlum Tosun'u takip etmiyorum. Zaten direkt salondan çıkın.
Şuradan git.
Hı, tamam.
Gel hızlı hızlı.
Al şu bebeği.
Gelmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar iyi bebekler bitiyor bak. Çok fena kaybedeceğiz.
Oğlum odunumuz da bitiyor. Hızlı olun.
Bende odun var da.
Bende de var.
Tamam odun bitti, biri koyacak gene.
Şu iyi bebek var elimde de yani bebekleri bulmaya çalışıyorum.
Koy odun.
Odun koyamıyorum. Ben küçüğüm ya.
Doruk sende yok mu şu an?
E, o zaman ölmeyelim. Ben odunu yaktım, bir tane daha odun al- aldım şimdi. Koydum. Böyle şu bebeğe yere atayım.
Şu kötü bebek kaçmasın, dikkat edin bak.
Bas. Bas üstüne. Elimde zaten o köpek bebeği ben koruyorum şu an.
Hiç mi bebek yok? Hiçbir yerde yok. Bu ne?
Ki- Anahtar buldum ben bir tane salonda ama ona gideceğim alacağım.
Gel.
Bu arada kadın kapı açabiliyor. Dikkat edin, bodrumun kapısını kendi kendine açabiliyor. Bebek kaçabilir. Az önce ben bu senaryoyu yaşadım. Açtı kapıyı gitti.
Bütün bebekleri...
Ondan beri
Aa, elimdeki bebeği çaldı. Yavşak piç. Tövbe yarabbim yarısı. Bu videodan sileceğim ben. Ya çekil lan önümden. Aga beni kapının önünde sıkıştırdı var ya. Geçemiyorum.
<laughs> Level
Lan kötü bebek buldum. Kötü bebek buldum. Kaç tane var şu an kötü bebek?
İki.
Bir tane bir tane lazım.
Bulsun biri hemen bulsun.
Evet.
Ben arıyorum şu an.
Tamam Ayaz sen al. İyi bebek bulursan iyi bebek al.
Evet. Bunu nasıl biz bunu hiç yenemedik, fark ettin mi?
Ya-
Aga bebeği ben buraya bırakıp çıksam mı acaba ya?
Ben bakarım.
Çok kötü yanımda hırladı.
<laughs>
Gitmiştir diye düşünüyorum ve dalıyorum. Şurada bir anahtar var sanırım. Yok değilmiş.
Dur ya, ben şu bebekleri biraz daha şuraya koyacağım.
Tamam sen takip edersin.
Kaçmalarını.
Biz bulmaya çalışalım.
İzliyorum şu an bebekleri. Kontrolüm altındalar.
Uf baba be. Kadın yanından geçti. Bodrum katını gezdiniz mi full? Belki orada da.
Kim kapıyı açtı?
Kaçıyor. <laughs> Kaçıyor. Sonra alıp.
Kadın bu arada kap
Kadın açmadı, ben belki açık bırakıp çıkmış olabilirim. Nerede lan bebek?
bir anda bir bak. Şimdi
Ha. Ayaz bulabildi mi?
Yok çıkmıyor. Hala bulmaya çalışıyorum.
Şu an hani kulaklık, kulaklık titriyor.
ikimizin
O derece hırlıyor eşek. Aga kaçırabileceğim. Kaçmaz değil mi bu?
kaç aga kapıyı açık bırakmayın.
Ben çatıya çıktım. Oh shit.
Odun al. Çatıda full odun var.
İyi bebek buldum.
Tamam iyi bebeği elinde tut.
Tam kadına ver.
Kadına verirsin.
Verdim.
Ya, kapıyı açamıyorsunuz diyorlar.
Kaçıyorum.
Kapıyı açıyor kaçıyor şu an.
Bebek mi açtı?
Ay ikisi de kaçıyor şu an. Evet kaçıyor şu an.
Tut tut.
Önümde gelin. Tutamıyorum, birini tuttum.
Diğerkini takip et bari.
Şu an önümde geri takıldı. Yardım edin biriniz.
Bo- Bodrum'a mı geleyim?
Aya Tosun ya da ikinizden biri gelsin, kaçıyor çünkü bebek şu an.
Aga ben şu an yolu kaybettim. Ayaz gelse daha iyi olur. Aa, buldum ya. Nerede ki? Hayır bulamadım mı acaba?
Yakacak odun buldum ben gene, haberiniz olsun.
Dur. Nerede? Nerede Doruk?
Aa,
Nerede?
en üst katta.
He?
En üst katta. Canavar da var geliyor.
Üst kattayım ben oğlum. Üst katın neresinde?
Ben en üst aga en üst katta işte.
Eşek. Çatı katında.
Edirne şimdi aya. Ben neredeyim? Banyodayım aga. Hızlı gelin.
En üst katta değil o zaman eşek.
İkisi bir tanesi en üst katta. Ben şimdi öldüğüm yeri söylüyorum hızlı.
Banyoda mısın sen?
Ba- banyo diyorum ya, yatak odası gibi bir yerdeyim işte. Evet bak bu kim ha? Tamam.
Aldım.
Ben geliyorum.
Diğerki çatıda mıydı?
Geldim.
Diğer çıktı de kaçtı.
Geldim. Neredesiniz?
Çok fena batırdık ya.
Neredesiniz? Nerede?
Bizi şey batırdı. Peki
Bodrum'a gelin.
tamam.
Çok kötü.
Çok kötü şu an.
Çok kötü şu an önümde şu an. Öyle evlidir. Öyle böyle. Amuda kalkacak kesin. O kadar kestim.
Ya bana bebek düştü elinden ya. Anahtarlar düştü. Alın üzerinden.
Ayaz'da bu iş artık. Ayaz tek başına kal.
Nerede? Neredesiniz?
Aga kaybettik biliyor musunuz bu arada?
Ben Bodrum'a iniyorum. Yakacak yakacak odun var bende. Gelin hemen.
Oğlum bebek kaçıyor bebek. Yukarıya gel.
Ya bebeği falan boş ver. Sizi büyüteyim. Hemen Bodrum'a gelin.
Doğru bu arada, bizi büyütmesi şart. Bodrum'a gidiyorum ben.
Ben de arkandayım evlat.
Kadın da aşağıya doğru geliyor.
Akı.
Doruk yanlış yöne gittin eşek.
Bizim şey yapmamız şey sıkıntı oldu biraz da. Ee, bebek, bu arada bebeklere iki kişi bakması lazım.
Oh korktum lan.
Doruk neredesin lan eşek?
Gir hemen. Büyü.
Doruk koş aşağıya. Kapıyı açık bırakma. Oğlum niyeyse korkutucu gelmiyor. İkidir kadının geleceğini hissettiğim için.
O, bu kadar mı? Bu kadar mı?
Oğlum.
Acımasız oldun sen.
Aşağıda şu an bence bu arada. Kötü bebek sesi geliyor.
Hadi lan büyü at.
Oğlum aşağıda dolaşıyor ki eşek.
Bekle.
Bizim dördüncü bulmamız lazım acilen.
Kötü bebeklerin sesi bu taraftan, sol taraftan geldi. Ben sol tarafa gidiyorum.
Kadın yukarıda.
Tamam, kötü bebeklerin sesi buradan geldi. Ben direkt burayı arıyorum.
Kadın yanında. Değilmiş, üst kattaymış.
Şu kilitli kapıları açsanız diyorum artık.
Anahtarların hepsi yukarıda ki.
Kaç bebek lazım bize şu an?
üç.
Üç.
Hayır, bir tane daha yakmadık mı biz?
Yapmadık biz o bebeği. Siz Tosun dedi ki yapmayın diye.
Sinirlenmesin diye yakmadık. Kötü bebek kaçmış ya.
Kötü be- kötü bebek buldum.
Al.
Ha ben öbür, ben bir tane kötü bebeği takip ediyorum da şu an. Ben Bodrum'un oraya doğru gidiyor bakın beyler. Bodrum'un orada şu an kötü bebek. Aşağı in.
Ben yakayım mı bunu?
Yakma. Aga ya da yaksak mı yani? Çok süre ilerleyemeyeceğiz gibi.
Ya yakın.
He?
Yakın yakın.
Tamam. Gidelim aşağıya yakalım beraber.
Evet, salonun ortaya gelebilirsiniz. Bir tane daha bebek var.
Tamam, ikisini birden mi yaksak? Hayır, bir tanesini yakalım. Dur Doruk aşağı.
Ha?
Ses geldi gözümün önünde.
Üst katta şu an kadın. Hızlı geliyorum ben salona.
Tamam, üst kattaysa aşağıya gel, en aşağıya. Dur. Ayaz nerede?
Geldim.
Dur.
O, o da orada.
Ayaz sen elindekini yak.
Ya.
Bir de Doruk'u canlandıralım. Siz ikiniz bir tane bebek arayacaksınız şimdi. Bende bir tane var.
Yak onu da.
Hayır hayır, o zaman acayip delilenir.
Hayır. Onu yakarsak range geçiriyor.
Doruk çık çık, ikiniz birden ar ar arayın.
Allahu Ekber.
Zaten bir zaten bir kişiyi yakıyor. Yakalıyor.
Hayır, gene de ikiniz birden daha hızlı bulabilirsiniz. Kazanma ihtimaliniz daha da yüksek olur.
Evet.
Salon gibi bir yerde dedin. Nerede lan?
Salondan gitmiş de olabilir.
Onu aldım ben.
Evet.
Doruk'un önündekini aldım ben.
Korkmayın.
Aga kapının arkasından jumpscare attı, bebek gidebilir.
Arayabildiğiniz kadar arayın. Ben çatı katına gidiyorum hemen aramaya.
Eşek ya, kapının arkasından jumpscare nasıl attı?
Geldim.
Aga bebek gitti ha.
Tuttum. Yo gitmedi.
Ha dur. Tamam. Sen beni canlandırsana
Aldın mı?
<laughs>
abi.
Ha?
Aldın mı?
Canlandırsana beni abi.
Kapının önünde bu ya.
Odun yok mu sende?
Doruk aldın mı bebeği?
Evet. Odun yok bende.
Odun yok mu?
Bende var.
Bak neden gitmedim abi senin gibi. Onu sikeyim. Tövbe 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 tövbe.
Tövbe tövbe.
Kapıyı açtık.
Doruk kendi kötü bebeği kaybetme.
Şu an öyle.
Doruk öldün değil mi lan?
Hayır ben ölmedim.
Ayaz öldü o zaman. Aha çok fena şeye gittik.
Ben yedim jumpscare.
Kadın hala sinirli ve şu an alabilecek bir tek kişi Doruk var. O da bizi canlandırmasıyla olabilir.
Doruk yakacak odun var oğlum Bodrum'da al. Ben hemen Bodrum
Aşağı gel Ayaz, hemen aşağıya gel. Beni canlandırdı, sen de canlan. beş on saniyem var, hemen gel.
Evet.
gelemem. Ben o kadar yetişemem hızlı şekilde.
Neredesin sen şu an?
Ben şu an hani salona iniyorum.
Tamam. Koş, yetişirsin belki. beş on saniye daha sürebilir.
Yok ya, yetişemem.
Ee, Toto al bu kötü bebeği.
Oğlum hala yanıyor, gel. <laughs> Gözümün önünde yandı abi. İnşallah bana gelmez.
Kötü bebeği alsana. Aldın değil mi kötü bebeği?
Aynen. Kapıyı kapat abi.
Geliyorum. Şu an Bodrum'a iniyorum.
Durun hadi gelin gelin, ikinizi birden canlandırayım. Siz aramaya devam edin, bebek bende nasıl olsa.
Geldim.
Tamam, ikinizi birden canlandırayım.
Nasıl daha daha iki tane mi bebek var?
Hayır, bir tane var, bir tanesi benim elimde. Canlanın ikiniz de koşun almayı, bebek arayın. Çıkın.
Sasagayo, Sasagayo.
Manyak gibi bebek arayın. Yaparsınız siz. Yalnız odun yok, öyle bir sıkıntımız var.
Alt katta var.
Ha.
Kilitli kapı anahtarı bile iki tane falan anahtar buldum ben.
Sağ tarafa gittiğinde var.
Şimdi ka- kilitli kapıları deneyeceğim.
Ben de
Korkmayın oğlum, korkmayın. Ben alıştım artık. Korkmuyorum nedense ya.
Ben de korkmuyorum.
harbi korkutmuyor.
İ- İlk başta çok korkutuyordu. Bak, İlk oynadığım aklıma geliyor, o dönem çok korkuyordum.
Aa, bir tane kapı açtım.
Şimdi, şimdi tırt geliyor ya.
Bulun da hemen bitirelim artık, yoksa kaybedeceğiz. Hani sürüklenecek oyun, döngüye geçecek ve bir süre sonra kaybedeceğiz.
Bebek sesi yok şu an hiç.
Ben bir tane kapı açtım. Ben bir tane kapı açtım ve şey yapmaya çalışıyorum. Burada bebeği bulmaya çalışıyorum.
Belki orada olmayabilir. Her yeri arayın.
Beni yakaladı bu arada. Beni yakaladı.
Ee, aşağıda odun var mı full?
Ah, bebeği buldum, bebeği. Ya, o ne oğlum, ben ne kadar şanslı bir şanslı insanım. Abi bebek balkon gibi bir yerde.
Aga hangi balkonda?
Balkon gibi bir yerde mi?
Aga üst katta balkonlar var. Yatak odasının yan tarafında. Doruk aşağı gel, seni canlandırayım istiyorsan.
Hayır.
Hemen canlandırayım gel.
Hayır, koşuyor şu an, koşuyor, gidiyorum.
Doruk aşağı gel. Kapıyı aç.
Ge-
Ben ışığı kapattım, <laughs> pusuyorum şu an, bana gelmesin.
Bekle, nereye gidiyor aga? Nerede bekle, yerini göreyim, ona göre hızlı geleceğim. E, bu salonda. Salonda şimdi koridordan gidiyor.
Kadın.
Hayır bebek. Ben
Üst
Ayaz'ın olması.
bebekle Aş- aşağı kata mı?
katta mı? Buldum, aldım, aldım, aldım.
Ha, ha. Beni bekleyin, beni bekleyin, beni bekleyin. Hızlı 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 geliyorum.
Ayaz'ın ölmemesi lazım.
Şu an önümde kadın ve şey yapıyor. Orada mı Doruk?
Geldim, aşağı gel. Geldim.
Kapıyı kapat.
Aldınız mı bebeği?
Evet, yakıyorum.
Bebek Ayaz'da.
Helal lan size, bitti oyun.
Yak yak yak. Yak yak yak.
Kapıyı tutsun, biri önünde dursun, belki ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Bitti bitti bitti.
Yak hemen.
Çok iyi oynadık lan. Helal lan size.
Yak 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 yak.
Tamam, kadın öldü artık. <laughs> Kükrüyor.
Nerede?
Cesedini bulup arabaya götürmemiz lazım. Sakın yakmayalım. Yakarsak e, yani oyunun sürekli devam etmesi için yakmamamız gerekiyor.
Hey, the front door's just opened.
Zaten anahtar vardı. Ön kapıyı açmamıza gerek yok hocam.
Kadın nerede ki?
Kadını bulmamız lazım. Kadını bulmadan gidemeyiz. Ha tam buradaymış.
Bakayım.
Abim sırtladı kadını.
Vay.
<laughs> Dur bir dursana, ben onun fotoğrafını alayım ben. Dur bir dur.
Dur ben de alacağım.
Şeytan başı misali. Deniz üstü köpürü.
Ya bu ne ya?
Ben şimdi
Bunu yakabiliyoruz ama hani yakmama şey e, nasıl diyeyim?
dur la.
Oyun yakmamamızı istiyor.
Ya işte ya of şey kötü olmuş. Oyunda fotoğraf alamıyorsun.
Great job, everyone. Let's get out of here.
Huh, çok iyi bitirdik lan. Bir an umudum kesilmişti biliyor musun?
Biz şeyi bunu bak biz sadece bunu bitiremedik.
Önümde önümde ben son anda ben son anda bebek önümde koşuyordu.
Bunu bitiremedik.
O sırada yakaladım.
You wanted to see what we did with her? We've been studying her and running some experiments.
Şu video bit şuraya geçsin, bitireceğim videoyu diğer bölüme geçelim.
Onunla ne yap?
She is really powerful.
Kız gerçekten güçlü.
So for your next job, there was a house that a couple died in, the Withers residence.
Sonraki işimiz için Twitter komite. Bir çiftliğin
Ya işte çiftlik
A former
öldü.
bölümünden bahsediyor ya.
pizza delivery man says there's definitely something
Biz onu yapmıştık. Ne oldu lan?
Videoyu almadık ama.
Demir, demir kafesinin arkasındasın sen ha?
she can't get out.
Ne oldu?
Endişelenme, dışarı çıkamaz. Neyse videoyu bitirelim burada. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz.